Yaptığım oyuncular oyunuma geliyor. Oyunda bulunan özel crafting table ile istediğimiz herhangi bir oyuncuyu craft edeceğiz. Ve sahip oldukları özellikleri test edeceğiz. Kanalımı ziyaret eden kullanıcıların çoğu kanalıma abone olmamış. Eğer kanalıma abone olmazsanız Tost eamr sizi yer. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Videonun başında da anlattığım gibi bugün oyuncuları yapacağız ve onları oyunumuza ekleyeceğiz. Sonra da onların güçlerini test edeceğiz. Bakalım hangisinin ne güçleri var.
Evet, çok güzel mi?
Şimdi burada bir alanımız var böyle küçük.
Minnacık bir evimiz var.
Evet, benim evlerim böyle minnak oluyor her zaman. Burada değişik bir crafting table'ımız var. Bu crafting table'ı oyuncuları yapmak için kullanacağız. Oha, evin içinde Enderman geldi. Ne haber, iyi misin?
Merhabalar.
Şey, gözüne bakmak istemiyorum. Hadi git buradan. Oha, evimin bloğunu çalmış manyak. Neyse. Burada böyle sandıklarımız var. İçinde de eşyalarımız var. Artık şu eşyalardan kimi yapacağımı anlamışsınızdır. Tabii ki de gurbağayı yapacağım. Ama gurbağayı yapmadan önce başka birini yapmak istiyorum. Onu da yaptıkça göreceksiniz. Şimdi şuradan eşyalarımızı alalım. Büyük crafting table'ımıza geldik. Ya köylü, çıkar mısın evin içinden lütfen? Kapıyı açık gören içeri giriyor abi. Şöyle geldik. Saçlarını yapacağım ilk önce. Çok güzel saçları var kendisinin. Böyle saçları benzedi sanki biraz. Yüzünü yapacağım şimdi de. Aa, bitti. Niye bu kadar çabuk bitti bu? Buradan gözlerini yapayım. Şöyle. Tamamdır. Evet, biraz andırmaya başladı. Şimdi şuradan şöyle yüzünün geri kalanını. Evet, ilk oyuncumuz geldi. Gördüğünüz gibi onun özelliklerini test edeceğiz. Hoş geldin. Nasılsın?
Canım gitti.
Canım mı gitti? Oha, canın çok az gözüküyor. 3 canım var şu an. Gel sana yemek yapalım. Kaktüslere değme sakın.
Ben de
Akrabalarımdan yemek yapıp vereceğim, bekle. Böyle bu kadarı yeter sana.
oha demirim var.
Demirim, oha, çiçeğin de var.
Evet sana aldım.
Ya teşekkür ederim. Versene.
Hayır.
Ama sonsuza kadar saklayacaktım onu. Ya teşekkür ederim. Sağ ol. Al, ben de sana geri vereyim şimdi. Birbirimize çiçek verdik. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Tamam, gel hadi sana yemek yapalım. Karnın açtır senin şimdi. Biz böyle misafirlerimize iyi davranıyoruz. Crafting table bulmam lazım. Bir köylünün evini talan edeceğim ama bulamadım. Sen gördün mü crafting table hiç?
Hayır. Köylüleri döveceğim ben.
Hayır. Köylüleri rahat bırak. Demir golem seni şamarlar. Aa, bu sandığın içinde birkaç tane ekmek varmış. Gel sana ekmek vereceğim.
Hani
Akrabalarımdan biraz ye, canın artar.
çok lezzetli.
Evet, lezzetli verdir.
Ay.
Tamamdır, şimdi senin güçlerini test etmek için seni çok güzel bir yere götüreceğim. Hazır mısın?
Tamam. Hazırım.
Ah, nereye geldik? Bak ileride ne var? Dur hemen gitme, dur dur dur. Seni şamar manyağı yapar yoksa. Sandığın içinde senin için eşyalar bıraktım. Onları giy üstüne. Bu yaratıkla kapışacaksın ve özel yeteneklerini kullanacaksın.
Tamam.
Bence bu yaratığa karşı hiç şansı yok ama yine de denemekten zarar gelmez.
Niye öyle diyorsun? Ben başaracağıma inanıyorum. Dur.
Altın elma senin kalplerini hemen çoğaltır. O kılıç da.
Tamam.
Kılıca sağ tıklarsan. Şey olmadı, arkanda yaratık var, geliyor sana doğru. Hadi.
Ah, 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 ah!
Başarabilirsin. <laughs> Başarabilirsin.
<laughs> Hayır git. Git. Ya ruh hastası ya.
Silahın var, silahınla sık. Heh, aferin sana, aferin, sonunda akıl ettin.
Çığırma çığırma. Özel yeteneğin ne senin? Özel yeteneğin yok mu?
Ya.
Aga be, bu arkadaşımızın özel yeteneği yok. Bakalım yaratığımızın ne kadar... Aa, az kalmış canı. Hadi başarabilirsin.
Ya mal mısın?
<laughs> Ne bu öfke? Bir tane daha vuracaksın.
Ay git.
Bir tane daha vur. Bir tane daha.
<laughs>
Bir tane daha vurursan ölecek.
Dur, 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 dur. <laughs>
Aa, başardın.
Ah, ay çok yoruldum.
Evet, ilk oyuncumuz görevini başarıyla tamamladı. Pek bir özelliği olmasa da buz canavarını yenmeyi başardı. Tebrik ediyorum seni. Bu tarafa bakacaksın ama kamera bu tarafta.
Nerede?
O zaman ilk oyuncumuzu uğurluyoruz ve bir sonraki oyuncumuza geçelim. Öncelikle hemen şuradaki crafting'e gideceğim. Acaba kimi yapsam? Düşün EAMR, düşün. Çok önemli birini yapman lazım. Buldum. Siz de göreceksiniz şimdi ben yaptıkça. Zaten yeşillerden anlamışsınızdır kim yaptığımın. Oğlum nasıldı ki bu ya? Burada bir yanlışlık var. Ha dur şöyle. Şimdi şuradan şöyle ağzını yapalım. Şuraya da kırmızılık ekledim. Şuraya tekrar şöyle. Evet. Evet geldi, gördüğünüz gibi sağ tarafta gözüküyor kendisi. Şimdi onu oyuna çağıracağız. Oo, hoş geldin kurbağa, konuşamadım.
Oğlum. EAMR bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben balkonda çay içmedim.
Ha, bir anda çayından alıkoydum seni. Nasıl?
Acilen çayıma geri dönmem lazım.
Tamam, çayına geri dönmek için bana özelliklerini göstermen lazım. Seni çok güçlü bir yaratıkla kapıştıracağım ve bütün özel güçlerini öğreneceğiz. Ve çay içmeye gidebilirsin.
Çok güçlü nasıl bir yaratık? Tost mu? Tosta şamarlarım. Ben öyle basit yaratık.
Hayır, tost değil. Seni kralınla kapıştıracağım kurbağa. Kurbağa kralla.
Kurbağa o yalancı saati. Çin malı olabilir.
Şimdi kurbağa, şu sandığın içindeki eşyalarını al bakayım.
Alayım canım. Ya EAMR ben çıplak elle de şamarlarım istiyorsan.
Ya
Sıkıntı yok yani.
şıplak elle yapamazsın.
Tutma lan!
Şimdi özel gücünü bize göster kurbağa.
Emin misin?
<laughs> Dur şöyle. Senin özel güç... Anam tipe bak. Oğlum senin özel gücün bu mu?
Çocuğum benim. Evet.
Çocuğun mu senin özel gücün?
Benim çocuk. Benim çocuk. Ya işte benim dıfıl bile bunu şamarlar da anladım. Ben sadece keyfi geldim yani.
Ha, izleyeceksin yani, çay içeceksin o arada.
Tabii canım tabii çay içeceğim.
Neyse hadi görelim bakalım şunun gücünü.
Az bir dakika hadi siz öyle çekin ya.
Ha, tamam <laughs> tamam.
Senden çayı. Şşt, dıfıl kurbağa. Suratıma bak.
Kanka seni çok fazla umursamıyor bence oğlun.
Bekle dur bekle onun gaza gelmezsen. O benim gibi şimdi. Bekle hareketi izle.
Ha tamam.
Gel lan buraya. Kötü kurbağaymış. Gel gel. Bekle gaza getireyim şimdi. İzle. Zınk. Oğlum bunun eli niye şeyler?
Oy oy hareketler.
Zınk.
<laughs>
Hayırdır? Zınk. İndir lan onu. İndir dıfıl kurbağa.
Oğlum süper güçlerin harikaymış Burak. Küçük kurbağa gerçekten işe yarıyor şu an.
Eyvallah Yağmurcuğum.
Ama köşeye sıkışırsa dayak yiyecek büyük ihtimalle.
Ben sana dedim makine gibi. Yok bir şey olmaz herhalde. Oğlum çocuğu sıkıştırma.
Arada bir yardım et. <laughs> Arada bir yardım et.
Yumruğu valla patlatırım. Sümsük kodumunu az dur. Açık şuradan. Lan çık. Dıfıl kurbağa yapabiliriz. <laughs>
Tıfıl kurbağa şamar yi.
Dıfıl kurbağa.
Allah! Aldı lan.
İşte bu.
Helal olsun lan Tıfıl.
Aferin lan sana. Bak EAMR yeni düşman arıyor.
Gel EAMR <laughs> yeni düşman arayayım gel.
<laughs> Çıktı ya. <laughs>
EAMR amcan seni götürecek gel. Oo suratıma atladı lan, dur sakin ol. EAMR amcan seni parka götürecek gel.
Tehlikeli biraz.
Sana şeker ısmarlayayım gel. Tamamdır, kurbağanın özel yetenekleri de böyleymiş. Bence bayağı iyiydi. Küçük kurbağa olayı beni bayağı güldürdü ve eğlenceliydi yani. Şimdi bir sonraki oyuncumuza geçelim. Bakalım onun ne özellikleri var. Tamamdır, şimdiki oyuncumuzu şöyle yapacağım. Şuraya bir saç yapalım şöyle. Bayağı yakışıklı bir saç oldu ha. Biraz Steve'e benzedi ha. Şimdi şuraya da gözlerini yapalım şöyle. Şu beyaz. Dur böyle yanlış oldu. Şöyle şöyle. Şöyle de ağzını yaparsak. Aa yetmedi. Tamamdır. Gördüğünüz gibi Resul, Allah'ın Resulü geldi. Görüyorsunuz şu an şeyde, envanterde gözüküyor. Lan Allah'ın Resulü ne yapayım?
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Şimdi kanka senin özel yeteneklerini göstereceksin bana. Seni çok güçlü bir insanla kapıştıracağım. Ve özel yeteneklerini kullanarak onu şamarlayacaksın. Benim için yapacaksın. Hadi gel gidelim. Evet Resul, şimdi şu karşıda gördüğün kaslı Steve abinle kapışacaksın. Bu sandığın içinde senin için eşyalar bıraktık. Onları kullanabilirsin ve özel gücünü kullanmayı unutma ha, tamam mı? Hadi sandıktan eşyalarını al, gözüme ben bakma. <laughs> Giy bakayım yakışacak mı? Oy. <laughs> Bu kaskın tasarımını kim yaptı? <laughs> O çok kaslı gözüküyor ama sen daha da güçlüsün. Daha kaslısın, hadi.
Abi. Abi.
Bakalım özel güçlerin neylermiş. Allah, Resul bayağı bir... Oo, savurması var Resul'ün.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel buraya falan diyor, baksanıza. Kaslı abisini dövüyor be.
Gel buraya. Gel buraya.
Köşeye sıkıştırdı.
Gel buraya.
Evet, kaslı Steve köşeye sıkıştı şu anda.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Bakalım Resul kaslı Steve'e karşı. Oo, bayağı vurdu. Çok güzel savuruyorsun ha. Resul'ün bu yeteneği benim bayağı hoşuma gitti. O ne oluyor lan? O Steve'in küçük kardeşi geldi.
O ne? O ne? O ne? O ne? O ne?
<laughs> Kaslı Steve'in küçük kardeşi geldi ve Resul'ü kovalıyor şu an. Resul ne kadar altın elma yese de şu an işe yaramıyor. Resul'ü köşeye sıkıştı.
Hayır.
Oy. Oy, Resul bir anda sinirlendi. Evet, Resul'le Steve'in durumu şu anda bayağı berabere gibi.
Bunun canı mı artıyor ya?
Resul yoruldu. Resul kaçıyor. Steve onu kovalıyor. Oğlum ne oluyor?
O minik kurbağa var.
<laughs> Minik kurbağa burada saklanıyormuş. Minik kurbağa Steve'i şamarmanya yapacak şimdi. Resul'le birlikte Steve'e saldırıyorlar. Steve bir korktu. Steve bir terledi.
Vur. Vur minik kurbağa.
Hadi oğlum.
Vur. Vur.
Oluyor lan size. Oğlum bu minik kurbağa neymiş lan? Baksana gidiyor, bak bak, kovala Resul kovala.
Gel sana elma vereceğim. Gel. Vallahi gel.
Elma mı? Ha, bir elma ver ya, adam hak etti baksana.
Ah.
Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyuncularımızın da güçleri böyleymiş. Ben en çok Burak'ın gücünü beğendim. Resul'ünki de iyiydi. İrem'in zaten yoktu gücü. Ama yine de dövmeyi başardı. Helal olsun ona da, buradan selamlarımı iletiyorum. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.